Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan bugün ne yapıyoruz? İlk seçkin maçımızı atıyoruz. Sezonun ilk maçı.
Sezonun ilk seçkin maçı.
Evet. Zaten ranklardan görüyorsunuz. Herkesin rankı sıfır. Dust ikideyiz. Yine Dust ikideyiz. Dust ikiye video çektik biliyorum. Ama yapacak bir şey yok. Seriyi sıfırladık diye görün. İki tane zaten harita atmıştık. Biri Ancient'tı. Bir de şeydi. Zaten onlar Faceit'ti.
Allah bunu biz getirmedik.
Ha, bir de onlar Faceit'ti. Bu kanalın da aynı zamanda, evet.
Ha.
Aynı zamanda kanalın da ilk sezon maçı.
Seçkin maçı. Ha.
Seçkin sezon maçı. Hadi bakalım. Umarım yine gelmemiştir ya.
Yeni bir smoke öğrendim. Kanka ilk maçtan da gelmez herhalde ya.
<laughs> Ya şu bıçağa hala alışamadım bak. Ne?
Niye lan oğlum, sen diyene kadar benim aklıma bile gelmiyor bu çan sesi ya.
Bana geliyor.
Dayı iki yüz tane grafiti harcadım ya.
Hello guys.
Hey hey.
Let's go.
Ananı sikeyim.
Oh, your mic is shit man. Sorry. Yeah yeah yeah. Very bad. Aa!
Two mid, two mid. Amına koyayım, ne oldu orada? Biri low ya.
Ben vuramadım.
Çok low ya.
Ben vuramadım. Ben vuramadım. Rezil oynadım. <laughs> İlk maçımız. İlk maçımız.
Ama bayağı. Günün ilk maçı bu arada.
Olur. Olur böyle şeyler bence.
Rakibin değil herhalde. Ay, ay. Nice. Al bari onu. Al artık.
Nice.
Baksana herkese vurdum oğlum.
Aldı mı peki?
Bence bir tık başını aldı gibi ama sen bilirsin yine de.
Alır be. Deme öyle çocuğa. Bence iyi oynuyor.
Yok be, bir tık başını aldı.
Aa bak, iki tane sezon iki sezon üç pembe kapatmış.
Ya.
Yani iyi bir oyuncu bence.
Hı hı. Haber edersin.
Arkadaşlar bu arada ben de kırmızı kapattım tabi. Ama az önceki şeyi görmediniz. Adama yirmi dört vurmuşum oğlum. Burada videoya kısa bir ara veriyoruz. Eğer on sekiz yaşından büyükseniz ve klasik kasa açma sistemlerinden sıkıldıysanız Bounty Stars'a göz atabilirsiniz. Burada farklı kasalar ve farklı oyun modları mevcut. Kasa açtıkça tecrübe puanı kazanıyor ve liderlik sıralamasında yer alabiliyorsunuz. Ayrıca platformda dönemsel topluluk etkinlikleri ve kampanyalar da yer alıyor. Platformda iki ana mod var. Dilerseniz kasa açabiliyor, dilerseniz de kontrat sistemiyle itemlarınızı birleştirerek farklı skinler elde edebiliyorsunuz. Merak edenler için linki açıklamaya ve sabit yoruma bıraktım. Şimdi videoya devam edelim.
Ben bu yeşilin sesini kısacağım biraz ya. Beynimi sikti.
Evet. Evet, evet. Abi senin mikrofon çok kötü be ya.
Bunun sesini biraz daha kısıyorum.
Arkadaşlar şunun sesini biraz kısacağım. Hem bizi rahatsız etmesin hem de sizi <laughs> rahatsız etmesin. Lan çıkın. Yeşil. Girin şorta abi, girelim.
Short short. Beyler bir kişi vurun ya.
O adam pikledi ha. Vay be. Bizim Xbox'taki de yatıyor.
Diyecek de tabii.
Hala sıfır kill'imiz var.
Dayı bana bir smoke versene ya.
Smoke yok. Para yok. Let's go be.
Hadi abi kazanak mı? Smoke atayım.
Oğlum bu ne <laughs> diyor kendi?
Ben ne bileyim, kendi kendine konuşuyor ya. Window.
O adam niye geç girdi oğlum be?
Hı hı.
Kanka o adamı ben fazla duyamıyorum.
Ben de duymuyorum.
Körüm.
Körüm. Ben de körüm. Bir tane daha attı körüm.
Fena ki.
Ya kanka kaç tane flash atıyor?
Abi inside. Nice nice.
Amına koyayım.
Kardeşim bu adamların eloları iyi iyi.
Ne amına koyayım bu orospu?
Kırmızıdır oğlum bunlar. Baksana pembe pembe kötü değil ki.
Pembe oğlum herif.
yirmi k amına koyayım. <laughs> Kanka adam bir şeyler diyor ama.
Ya oğlum yirmi kaysa gitsin mikrofon alsın amına koyayım.
O helal. Mid düştü aslında. One short. Girelim şeye. Let's go be, let's go be guys.
Amına koyayım ben. Amına koyayım kapı kapı ve city.
Nerede?
Last uh, city.
City, last mı?
Vurdun mu? Bir tane city. Ha vurdum.
City yok kanka.
Rampa bileyim kanka bir yerde işte. Pushing long diyor, ben sana çevireyim.
Okey okey. Ses duydun mu sen de?
Evet evet solunda.
Bu adam buraya bakar gibi. Ne dedim? Biliyorum abi. Two mid guys.
Abi yeşil benim çok dikkatimi dağıtıyordur, şunu mute'layacağım ya. Window.
Bu nasıl bir içeriye giriş ya? Tunnel. Nice.
Aa ben parayı bir türlü toparlayamadım ha.
Kanka sana diyor ki en kötü smoke attın diyor.
Ne?
Ay, yeşili çeviriyorum sana. Siz B'ye gidebilirsiniz diyor, ben info vereceğim dedi galiba.
Aynen kanka.
Yanlış şey yapmadıysam, duymadıysam.
Bana bir şey diyemez oğlum. Ben şey yapmadım ki. Smoke aldım. İlk defa smoke aldım bu oyun.
Ne dedi kanka, ben duyamıyorum adamı bu sefer.
One hit dedi herhalde.
Adam şeydi lan. Girdik ya, ben rushlıyorum.
Come B guys, come B, come B, come B.
Long rushladı, o da long rushladı. Da kanka yani daha başka bir yerde olamaz.
Oğlum nerede silah yok mu ya? Ya yeşil.
What did you say bro?
Bir
Kanka bir şeyler diyorsun ama yani.
amına koyayım atamıyorum. Ben, ben, bu, ben bu smoke'u atamadım dayı.
One mid ya. Adamı anlamakta güçlük çekiyorum. Yaktım birini.
Right mı?
O nasıl bir bomba ya? One is low. Ah, one more short, one more short. Bomba düştü bu arada. Bir de long'da B'ye gitmen lazım.
Düşmedi.
Oğlum sende niye Galil var ya?
Ya ben ne bileyim ya.
Senin view modunu mu değişti?
Şey geçen değişmiştim.
Baya kötü bu arada. Bir daha oynama.
Aynen kanka.
<laughs> Ciddileştin mi kardeşim? Ne oldu? Hayırdır? İlk seçkin maçı diye mi?
İlk seçkin maçı güzel başlamadı ya.
Bence güzel ya. Niye?
Çek tunnel, çek tunnel, çek tunnel. Amına kodum. Tunnel'a bak, ben vuracağım onu ya.
City?
Yarak City ya. Öyle o.
Abi bu arada yeni mekaniklerle de ilk defa oynuyoruz değil mi biz?
Ha.
O geri dönüş hissiyatını tam alamadım ama bakacağız. Oyun biraz daha şeye dönmüş. P U B G'ye.
Ne? Ne alaka amına koyayım ya.
Severiz kanka. Attın mı?
Nereye attığımı unuttum burada.
Doğru bakıyorum.
Rastgele bir tane attım, geliyorum.
Çok kötü attın kanka.
Neresi smokelandı? Kapı smokladı.
Sen atamıyorsun. Lan ben smokladım. <laughs> Topu smokladım diye hemen smoke şef.
Ben söyleyeceğim.
Arkadaşlar bu arada rakibin ve bizim ranklarımızı bilmiyorum. İlk maç büyük ihtimalle eski rankınıza yakın geliyordur diye tahmin ediyorum. Rank alana kadar böyle. Lol.
Bak. Sesi mi az kanka sanki?
Bir tane daha var.
Bundan dolayı
Yok abi, geri dönüş çok iyi ya. Yani anında kill feedback veriyor. Baksana abi, çok iyi yapmışlar. Bunu çözmüşler yani.
sağ olsunlar ama zahmet oldu amına koyayım.
Kill falan bekledik şunu anasını satayım. Bak silah arasındaki geçişler de çözülmüş arkadaşlar. Yani biraz sanki gecikmeli dönüyordu. Mesela ateş ettim, dönüyorum.
Şu duvara vurma sesi ne ya?
Ya ben bıçak sesine alışamayacağım gibi. Çok içten geliyor kanka.
Vursana bir duvara.
Ha.
Sağa vur, sağa vur. Sese bak amına koyayım. Hayvan biçiyor sanki.
Ya M dokuz Bayonet'in sesi çok güzel. Şey gibi geliyor. Kılıç gibi geliyor ya.
<laughs> Katana çekiyorum.
Ne dedi bu?
Bilmiyorum ki. Okey de geç.
Bad Girls dedi.
Bad girls sana diyor.
Adamın A W P Asiimov var kanka ama bir tane mikrofonu yok.
He. O Asimov mikrofondan pahalı.
Arkadaşlar böyle.
Bloklama.
Bu biraz nasıl bir flash lan o?
Yine kanka şansını sikeyim ya. Beni öldürdü oç. Beyler hiçbirinizin elinde silah yok.
Nice man.
Anladım abi. Saydı mı kontrol etmediniz? Arabaya...
Aa, çok kötü çıktı.
Kanka herif arabaya yatıyormuş.
<laughs> Biraz benim hatam var burada. My bad.
Kuruyor bakmadan ya. Sen A W P oynama kanka, oynayamıyorum.
iki.
Şuna diyorum işlevi. Oğlum hiçbiriniz, hepiniz bıçaklaydınız var ya orada.
on iki. Zaten o adam nasıl vuramadı bizi anlamadım. Bizimki no scope atamasa ben A P alırım ya.
Ha pite geçmiş. Senin ananı avradını s**. One pit one long two long.
Bakayım kanka. Herkes bir rushlıyor ya sitede. Toplarız ya. Sitede toplarız gibi, ne dedin? Drop veya orange. Abi video ortadan başlayanlar varsa söyleyeyim tekrardan. Yeşili sesini kıstık arkadaşlar. Mikrofonu bozuk.
Beyler videoya ortadan başlamayın.
<laughs>
Videoları izleyiniz. Ricadır. Kaldırayım mı? Aa sen değilmişsin.
Öl kanka.
İki longmuş tamam.
Long aynen. <laughs> Ben de duydum. <laughs> Lan şuraya atlıyorlar abi ya, inanılmaz.
<laughs>
Yeni hareket mekaniği daha şey yapamadım. Deneyimleyemedim. Gelmeyecek misin kanka? Yürüyün.
Nasıl ya? City'de ölüyor muydum?
O da öldü daha.
Oğlum canım max da amına koyayım. Nasıl öldüm ben orada ya?
City'de öldü.
City'de öldüm. City'nin kutusu var ya, orada öldüm.
Allah Allah. Bug olabilir.
Son el at bakayım bana bir hakim.
Ya bak bıçak değil kılıç anasını satayım ya. Ses normal de içten gelmesi kötü. Sesin geliş yönü sanki içimden çıkıyormuş gibi ama. Çok kötü pikledik. Kanka nereye rushlıyorsun? Mid var. One mid, one short.
Adam ya, geldi adam. Tamam yine. Kanka.
<laughs> Abi çok pushluyorlar çok.
Dayı B bir girdim.
O kadar özgüvenli oynuyorlar ki.
Çok güzel kurtardım sizi midde var ya.
Arkadaşlar karşının eski ranklarında bu şeyden görebilirsiniz. Bakın mesela bu adam yirmi K ve üstü, yirmi yirmi beş K arası bitirmiş. Hem de iki tane şeyi. Yani N V K'da mor bitirmiş. Mor galiba değil mi? Mor. Stevie pembe. Evet benim rankım gelmiş. Yani benim rankıma yakın. Ben çünkü yirmi dört K falan bitirdim. En yüksek ulaştığım rank da yirmi beş dokuz yüz falandı. Base mi oynuyoruz? Long flash long. Aa altta battım. Abi inanılmaz.
Aa ölmedin lan, nasıl oldu?
Sıkamıyorum. <laughs> Abi ya. Top mid gelebilir, oradan gelmez. Long da olabilir. Ya short ya long, dikkat et.
Amına koy. Kanka bende ping var, niye?
Evet, evet sende ping çıktı.
iki S attım, gecikmeli öldü herifler ama.
Abi benim alt tab atmam var ya. Aynen yanlışlıkla ben Windows tuşuna çok basıyorum. Mikrofonu tekrar sağa aldım. Short guys. Short değilmiş. Lower tunnel. Falan atamadım. Mid out, mid out. üç tane dört tane çıktı.
Ama öl bari, ben sen öl bari ya.
Keşke solda dursaydım.
Acayip çok dört vuruş doksan sekiz. Eyvah amına koyayım. Abi <laughs> ne olur düş.
Evet, Meriç'in ne bildiğimiz gibi <laughs> pingi çıkıyor.
Oğlum sabahtan beri olmayan ping niye şimdi çıkıyor?
<laughs> Şu adama internet almamız lazım ya.
Kanka sabahtan beri yoktu.
Ben kablona biri basmış olabilir. Dışarıda ya senin kablo. <laughs> Be, be clear guys. One T-spawn still.
Kaydı olabilir.
Short short. Allah kahretsin ya. Helal sana be pinkli adam. Helal sana be.
Dua edin pingim var amına koyayım.
Helal sana köylü Meriç.
Değişelim oğlum pingleri. Server'ın yanında mısın orospu çocuğu? elli ping mi?
Oğlum fazla lan elli ping.
Ping.
Watch out B. B'deler lan.
Rakip attı abi smoke.
Oğlum ben bizim takımı duyamıyorum ya.
Lower lower.
Two, too long. Ee, B I mean. Two B, two B, two B, two B. Lower değil oğlum, adamlar B'de B'de. Abi two B diyorum bak. Hala lower bakıyor ya. Side'da lan adam. Plant sesini duymadın mı?
Pingim var amına koyayım.
Abi sen.
Diyeceğim pingim var, pingim göremiyorum herifi.
<laughs> Hayır, adam plantledi zaten.
Side olduğunu söylemiyor ki. Girdim ki.
Fake plant verdi.
Duymuyorum duymuyorum. Hiçbir şey yok bende şu an, iptalim.
Ha tamam, doğru.
Ne oluyor amına koyayım?
Olur öyle şeyler. Düşüyor düşüyor düşüyor.
Şöyle bir A F K bir kalayım iki saniye de. Allah Allah. yirmi beş pingim var ha Discord'da.
Bir step.
Discord yirmi beş ping dayı. Kesin.
Benim spreyim kötüleşmiş gibime geldi ya.
Kanka şu an oyunda bir problem var bu arada.
Ne problemi?
Yani sunucuda var bence.
Sunucudan oğlum, sunucuda olsam.
Basıyorum şu anda Stockholm üzerinden altmış dokuz ping veriyor diyor bak, görüyor musun?
Tamam oğlum, bizde de olur. Sunucuda bir şey yok. Sadece sende olmuyor. Öyle bir şey yok.
Shift tab yap bakayım, Stockholm Kista mı sende?
elli üç. Moda bloklayın şöyle. Abi nasıl vuramadım? Two top mid. Manyak gibi rushlıyorum ya. Nice.
Kanka sola attı beni.
Try.
Pingim sola attı.
<laughs> Short short short.
One mid box. Sağa kaydım, sola attı beni. Ben bu oyunu resetleyip geliyorum ya.
Düzelmeyecek bu arada da.
Bak pingim düştü, gördün mü? Var oğlum oyun altmış altı yeter kanka, adamdır.
Ping altmış altı. Oğlum benim de pingim fazla bu arada, uzaktayız ya.
Oğlum az önce... Aa vur lan onu. Az önce üç yüz D L aldım lan. Ne anlatıyorsun bana?
Hadi bakalım. İki el kaldı. Alalım. Comeback yemeyelim buradan. Eco maybe? Or you can buy. Ben de S S C alacağım o zaman. I check mid.
Aramızdır arama.
İşte bu da duvardan nasıl vurulur. Şimdi öleyim hemen. Two mid, two guys. Hala şey var.
Ah lo lower. My bad abi, lower geldi. Tahmin ettim de işte. One lower. Upper.
Ah lan. One more eh, dark and one tunnel. Tünel mi öldü lan?
Yok.
Ha. Alın bu eli ya çocuklar. Güveniyoruz size.
Turuncunun alması gerekiyor. Aldı kanka. Geldi mi?
Aldı kanka şu anda.
Suicide değil mal. Ya yarrak suicide. Fake info verme herife. Aa, siktiler kanka. No, he said suicide.
Sesini biraz arttırayım madem duyamıyoruz.
Oğlum suicide suicide demek amına koyayım. Sen nasıl two side anladın onu ya?
Ah be, verdik.
Aklımda bir bilgi var ama bunu bu bilgiyi videoda vermeyeceğim.
Neymiş o?
Vermeyeceğim.
Ya madem vermeyeceksin niye söylüyorsun? Am
Erkeklerin ucunun rengiyle dudak rengi birmiş bu arada. Bu bilgiyi bilmiyorsanız ne yaparsın?
Info ver adama yaplarken.
Ha amına koyayım, önümden çekildi sandım.
Öldü bir. Biri tutuyordur orada. Ben dönüyorum. Oğlum girmiş bile adam. Hayır. One goose. Gir gir gir. Geçiyor biraz. Goose'daydı son adam.
Dayı peki verdiğim bilgi hakkında ne düşünüyorsun? Ben yeni öğrendim. Sen de öğren.
Hoş değil. One more. Bok gibi pikledik.
Amına tut anıl tut anıl.
O kadar da iyi değiller arkadaşlar.
Long long diyor bir de aptal. Aptal diyor long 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 long.
Aldık hadi. Bitirin.
Head armor almamış, gördün mü? Head armor almamış.
Ben de almıyorum.
Niye mal mısın? U S B'ye böyle tek yersin dangalak gibi.
Adamlar A K alıyor. Ha karşısı. Bizim adam da almamış da.
Dangalak gibi tek yersin ondan sonra.
Ben hayali adamlar görüyorum.
Aa içeride.
Evet.
<laughs> Nice guys.
G G guys.
Good job.
Evet, ilk maçımız win'le bitirdik arkadaşlar. Rank almıyorsunuz ilk maçınıza bu arada.
Abi çıkalım şu odanın.
dokuz maç atmanız, yani on maç atmanız lazım. Kazanmanız lazım. Oynamanız yetmiyor. Evet, o zaman bu videoyu burada bitiriyoruz. Diğer videoda Anubis olacak yüksek ihtimalle.
Aynen öyle. İnşallah Anubis olacak.
O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar esen kalın.
Al.
Bay bay.